İyi akşamlar sayın seyirciler. Karşı Karşıya'ya hoş geldiniz. Ben Şevval Şahin. Birbirinden ilginç konuları ele aldığımız ve karşılaştırdığımız bir cumartesi akşamında yeniden birlikteyiz. Bugün karşı karşıya gelecek olan konular e-spor, yani elektronik spor ve bildiğimiz, alışkın olduğumuz fiziki spor müsabakaları olacak. Giderek dijitalleşen bir dünyanın içine giriyoruz biliyorsunuz ki ve spor da bu dijitalleşmeden kendi payını aldı. Özellikle 2000'li yıllardan sonra adından sıklıkla söz ettiren bu e-spor kavramı tam olarak nedir, ne değildir? E-spor sporun yerini mi alacak? Spor dünyasında neler oluyor, neler değişiyor, neler gelişiyor? Hepsinin cevabını vereceğiz birazdan. Yanımda çok değerli iki konuğum var. Biri sizin de zaten ekranlardan yakından tanıdığınız spor yorumcusu Gaye Çetin. Diğer bir isim ise dijital dünyada adından sıklıkla söz ettiren dijital içerik üreticisi, aynı zamanda e-spor takımı sahibi Duhan Uyan. Hoş geldin Gaye.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Duhan.
Hoş buldum.
Başlamadan önce muhabirlerimizden Meryem Tellioğlu'nun hazırladığı bir video var. Üniversite öğrencilerine mikrofon uzattı. Bakalım gençler bu konu hakkında neler biliyor, neler düşünüyor.
Bugün üniversite öğrencilerine futbolu mu e-sporu mu tercih ettiklerini sorduk. Bakalım cevaplar nasıl olacak? Ki sence futbol mu e-spor mu?
Ya bence futboldur çünkü ben kendim de oynadığım için 3-4 sene oynadım kulüpte. Çünkü kendimizi geliştirmemiz açısından kaslar olsun, vücudun sıklığı olsun daha etkili oluyor. E-spora geldiğimiz zaman da çoğu ya çok zayıf oluyorlar, bütün gün bilgisayar başında oldukları için ya da çok kilolu insanlar oluyorlar.
Ki sence e-spor mu futbol mu?
E-spor. Daha ulaşılabilir geliyor ve izlemesi daha keyifli.
Şimdi ikisinin de avantaj ve dezavantajları var ama bana göre bir şeyin spor kavramı çerçevesinde göz önünde bulundurulması için fiziksel bir gelişim lazım. Şimdi futbolda bildiğiniz gibi ayaklarınız güçleniyor, kondisyonunuz artıyor. Bunlar güzel bir şey ama genelde e-sporda böyle bir şey yok. E-sporcuların çoğu işte göbekli, sakallı, ne bileyim monitör başında cips yiyen, kola içen tipler. Ben bunları sporcu olarak adlandırmıyorum. Şayet bir spor dalı icra edilecekse bu vücuda faydalı bir spor olur.
Futbol. Çünkü futbol tamamen insan vücudunu hem fiziksel hem zihinsel olarak geliştiren bir spor ama e-sporun öyle olduğunu düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, muhabirimiz sordu, bu yanıtları aldı ama bakalım işin başka ne gibi incelikleri var? Bir de işin uzmanından öğrenmek istiyorum ben. Öncelikle şunu sormak istiyorum Duhan, e-spor tam olarak nedir? E-spor bir spor mudur? Spor kategorisine değerlendirebilir miyiz?
E-spor şu an günümüzde farklı kodlayıcılarla veya internet yoluyla platformların toplanması ve topluluklar bütünüdür.
Hı hı. Hı hı.
E-spor kesinlikle bir spordur. Tabii bu bir yorum sorusu oldu biraz. Biraz göreceli bir kavram. Fakat şu anki spor müsabakaları kadar çok fazla ilgi gören e-spor tabii ki de bir spordur. Ve bir futbolcunun, bir basketbolcunun yorulduğu kadar Yorulmaktadırlar ve e-spor bir spordur, evet.
Peki e-sporun şu an gündemde bu kadar yer tutuyor olması spor dünyasını, özellikle futbolu nasıl etkiledi?
Futbolu yani futbol bir kavram olarak ele alırsak etkilediğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki de şu an üç büyük takımın Türkiye'de artık e-spor takımları var.
Hı hı.
Evet, yani böyle bir dijitalleşmeye gidiyorlar ama futbol anlamında henüz bir dijitalleşme yok. Ancak pandemi dönemlerinde işte maçların online oynanmasıyla birlikte de evet hani evlerden izledik. Evet, bazı ülkelerde seyirciler böyle Zoom yoluyla maça seyirci olarak katıldılar. Ya bu gibi teknolojik gelişmeler var. Hatta şu an bile yeni yapılan stadyumlarda seyirci koltuklarında ekranlar var. Düşünün yani oradasınız ama o küçük ekranlardan izliyorsunuz. Yani bu gibi dijitalleşmeler var ama futbol kavram olarak yer alacağını zannetmiyorum.
Hı hı. Peki biraz da stadyumdaki atmosferden aslında konuşmak istiyorum seninle. Stadyumda maçlar oynanırken nasıl bir atmosfer oluyor? Tribünlerde nasıl bir hava var?
Bu da benim bahsetmek istediğim konuydu. Soru için çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Stadyum atmosferi gerçekten bambaşka atmosfer. Zaten bence e-sporu normal sporla birbirinden ayıran kısım da atmosfer.
Hı hı.
Tabii ki hani fiziki güç gibi bir ayrım da var ama atmosfer çok bambaşka, bambaşka bir konu. Özellikle de tribün kısmı. Yani o ayrı bir atmosfer ya da maç çıkışı köfte ekmek yersiniz, o ayrı bir atmosfer. Gerçekten hepsinin ayrı bir tadı, ayrı bir lezzeti var.
Hı hı.
Bir de stadyumlarda loca kısımları var. Loca kısımları işin daha farklı bir boyutu. Orada işbirlikleri üzerine satın alınan, hatta çok önemli maçlarda, derbilerde ya da Avrupa liglerinde orada çok alakasız bir konudan toplantı yapılabiliyor. Yani oradaki atmosfer de bambaşka. Yani stadyumun her köşesinde bir atmosfer olduğunu söyleyebilirim.
Peki, stadyumdaki atmosfer ortamı aslında e-sporda da var mı? Bunu çok merak ediyorum ama öncesinde e-spor merkezlerinde neler oluyor? Orada nasıl bir atmosfer var? Bunu da çok merak ediyorum ve muhabirimiz Damla Eroğlu bizim için bir e-spor merkezine gitti. Orada hem oyuncularla hem de yetkili kişiyle görüştü. Bakalım onlar ne söylemiş?
Türkiye'de giderek popülerleşen e-spor merkezlerinden birindeyiz. Bakmayın siz onların bilgisayar başında saatlerce oturmalarına. Onlar sahadaki gerçek oyuncular kadar iyi performans sergiliyorlar.
E-spor merkezlerinin sayısı her geçen gün hızla artıyor ve gençler bu merkezlere akın ediyorlar. Burası bir internet kafeden daha fazlasına sahip ve başka yerlerde gerekli ekipman ve donanımı bulamayan oyunseverler bu e-spor merkezlerine geliyor.
Teknolojik olarak en üst seviyede bir merkez şu an burası. Türkiye'nin donanımlı bir yeri. Onun haricinde konsept tasarım olarak burası yine tek diyebilirim.
Bilgisayar oyunu konseptiyle hazırlanmış bu mekanda bireysel olduğu kadar ekiple birlikte gelip oynayabileceğiniz her biri anime ve manga konseptiyle hazırlanmış 8 tane oyun odalarından turnuva alanlarına kadar pek çok imkan bulunuyor.
Bootcamp alanlarımız var yaklaşık 8 tane. Bunun haricinde turnuva katında da 5'e 5 karşılaşmalar için belirli bir alanımız var.
En çok tercih edilen bilgisayar oyunları ise Valorant, League of Legends, Fane gibi ekip oyunları. Çünkü kişi sayısı arttıkça oyunlar daha eğlenceli hale geliyor.
Yani oyuncuların, yani müşterilerin %80'i 90'ı Valorant oynuyor direkt.
Zula, Valorant, cs go. Ekip oyunları olarak da Fame falan oynuyorum.
Oyun platformlarının çoğalmasıyla birlikte bu platformlarda geçirilen süre uzun saatleri bulurken artık oyunlarda sadece erkekleri değil kız oyuncuları da görmek mümkün.
Okula gitmediğim için 10 saati buluyor.
Annemle babam uyarmasa 2 saat en fazla.
Milyonlarca kişi tarafından saatlerce oynanan bu oyunlara sağlanan sponsor destekleriyle birlikte oyuncular sadece oynamakla kalmıyor. Bu oyunlardan ve turnuvalardan gelir elde ediyor.
Turnuvalarda ödüller oluyor. Genelde eğer hani Riot Games, yani Valorant'ın turnuvalarını falan düzenliyorsak bunları Riot Games karşılıyor. Onun haricinde bizim de sponsorlarımızla düzenlediğimiz turnuvalar oldu. Genelde nakit ağırlıklı.
Evet, aslında birçok yenilik var bu alanda şu an ve e-spor merkezlerinde de turnuvalar düzenleniyor anladığım kadarıyla. Ama stadyumdaki atmosfer gibi bir atmosfer yakalanabiliyor mu peki e-spor müsabakalarında da? Az önce Gaye'nin anlatmış olduğu gibi bir durum var mı?
Ya tabii ki de biraz daha böyle spor alanında fiziki güçten bahsettik. Fiziki güç ortaya girince biraz daha hırs faktörü ortaya çıkıyor. Bu e-sporda biraz daha böyle fanatiklikle alakalı bir durum.
Hı hı.
Ama aynı atmosfer olmasa bile çok farklı atmosferleri var ve bu sermaye arttıkça gelişebilen de bir durum ayrıca. 2017 Worlds'te League of Legends turnuvaları yapıldığında dünyanın en üst düzey düzenlenen Wembley Stadyumunda yapıldı ve bu Wembley Stadyumunda 84 bin kapasitenin 82 bini doldu.
Hı hı.
Bu da böyle bir istatistikte. Ya bu da demek oluyor ki evet, Worlds, League of Legends'ın Worlds yani Dünya Şampiyonası 2017 yılında düzenlenen.
Bahsettiğin dünya şampiyonası değil mi? Hı hı. Hı hı.
Yani bu da demek oluyor ki vakti zamanı geldiği zaman futbol gibi e-spora da ilgi artıyor ve bu ilgi gittikçe artacak.
Hı hı.
Zaten dünyamızda bildiğin üzere oraya doğru akıyor. Bunu bir meslek haline getiren ve bunu gelecek haline düşünebilen çocuklarımız var artık. Bu durum onları da çok etkileyecek.
Hı hı.
Zaman, yani e-sporu zaman geliştirecek. Zaman biz de e-sporu geliştireceğiz diyelim.
Evet. Peki biraz da aslında bu profesyonellik süreçlerinden konuşalım istiyorum. Önce futboldaki profesyonellik sürecinin nasıl işlediğini sormak istiyorum sana ama öncesinde muhabirimiz Koray Elmas amatör futbolcu Şeref Avar'a mikrofon uzattı. Bizim için kendi yaşadıklarını, bu sürecin nasıl olduğundan bahsetti biraz. Bakalım neler yaşamış, bu süreçte neler olmuş.
Merhaba Şeref Bey, bize biraz kendinizden ve kariyerinizden bahseder misiniz?
Merhaba öncelikle, ben Şeref Anılavar. 12 yaşından beri süper amatör olarak futbol oynuyorum. Futbola aslında babamın sayesinde başladım diyebilirim. İlk kramponumu almıştı bana 9 yaşında. Yani hepimiz, yani herkes gibi ben de sokakta oynayarak tabii ki de başladım futbola. Herkes gibi. Kariyerim açısından süper amatöre yükselmem şöyle oldu. Ben ilk başta Galatasaray'ın altyapısında 4 sene boyunca futbol oynadım. 4 senenin sonunda anladım ki artık Galatasaray'dan <laughs> A takıma ya da B takıma çıkamayacağım. Sonra memleketimin takımı olan Pınarhisarspor'a, Kırklareli'ne bağlı bir takım, bir ilçe takımı olarak süper amatörde oynamaya başladım. Sol açık ve forvet arkası mevkiinde oynuyorum. Genellikle 7 ve sol açık oynadığım zaman 7 numarayı, forvet arkası oynadığım zaman da 10 numarayı giyiyordum. Sağ ayağımı kullanıyorum. Hani diğer sol ayağımı da kullanabiliyorum tabii de sağ ayağım daha kuvvetli olan ayağım. Böyle başladım yani futbola. Babam sayesinde diyebilirim aslında.
Peki ilk stada çıktığınızda neler hissettiniz?
İlk stada çıktığımda atmosfer biraz garip gelmişti. İnsanlar bağırıyordu, işte alkışlıyorlardı takım olarak. Sadece hani ilk sefer çıktığımda bana demişler ki bu çocuk kim? Hani bu cılız çocuk kim diye. Sonra işte oyunun ilk 45 dakikası kendimi çok iyi sergiledim ilk maçımda. Sonra herkes alkışlamaya başlamıştı zaten beni. Bu şekilde forma şansını yakaladım diyelim hocamdan da. Sonrasında 13 yaşıma geldiğimde U takımda oynamaya başladım. U13 takımında oynamaya başladım. U13'te şampiyonluk yaşadım. Ardı senesinde U14'ler şampiyonluk yaşadım. 15, 16, 17 gidiyor ama 15 ve 16'yı boş geçtik. İkinci olarak bitirdik ama yine de lig çıktık. Zaten 18'ime geldiğimde de A takıma çıktım. Bu şekilde güzel bir deneyim olmuştu benim için Pınarhisarspor.
Başarılarınızla hala gurur duyuyor musunuz?
Tabii ki canım. En çok da ailem gurur duyuyor bu başarılarımla benden çok. Sağ olsunlar hep yanımdaydılar. Bu konuda asla desteği bırakmadılar ki Pınarhisarspor adına da daha çok gurur duyuyorum. Çünkü belli bir yere gelebildik. Hani bir ilçe takımıydık. Yapamaz dediler bizim için. Ama biz yaptık. Bu yüzden gayet gururluyum.
Bizi evinize çağırıp röportajımıza yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Rica ederim.
Katıldığınız için sağ olun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Evet Gaye, Şeref Baba kendi futbol serüveninden bahsetti bize ama sana da sormak istiyorum. Bu profesyonellik süreci tam olarak nasıl ilerliyor? Nasıl bir altyapı gerekiyor? Ve oyuncuların yaş aralığı nasıl? Profesyonellik için belli bir yaş sınırı var mı? Bunlardan biraz bahseder misin?
Profesyonellik yolunda ilerlemek isteyen bir oyuncu futbol akademilerine ya da altyapılara giriyor ve burada aslında yetiştiriliyor.
Hı hı.
Daha sonrasında yaşın da artmasıyla birlikte daha üst seviyelere, yani altyapıdaki seviyelerden bahsediyorum. Daha üst seviyelere ulaşıyor ve 16 yaşına gelmiş, lisans almış bir futbolcu normal profesyonel takımlara alınabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda da zaten kadrolara baktığımızda 2006'lı 2007'li oyuncular da görmekteyiz.
Hı hı. Yani bayağı aslında küçük yaşlara evet başlamış olmaları gerekiyor.
Evet, küçük yaşta başlıyorlar.
Peki e-sporda da bu profesyonellik süreci benzer şekilde mi ilerliyor? Yani belli bir yaş sınırı var mı? Yine aynı şekilde bir oyuncunun profesyonel olabilmesi için günde ortalama kaç saat çalışması lazım? Böyle bir süre vardır diyebilir miyiz?
Tecrübeyle sabit bir konu olsa gerek bu.
Hı hı.
Tabii ki de daha genç, daha çocuksu, daha böyle refleksif faaliyetleri iyi olan insanlar, iyi olan çocuklar çok hızlı gelişebiliyorlar. Ve bunun için bootcamp'ler oluşturuluyor. Ve çok ciddi çalışmalara tabi tutuluyorlar. Yani sizin de bildiğiniz üzere başarmanın bedelini bir dönem ödüyorlar. Başaramamanın bedelini bir bölüm ödeyememeleri için, bir ömür boyu ödeyememeleri için sadece bootcamp'lere katılıyorlar ve yaklaşık 6 ay, 7 ay boyunca hiçbir şekilde o bootcamp'lerden çıkamıyorlar. Sadece bütün hayatları oyun oynamaktan ibaret oluyor ama bir süreden sonra bir oyundan çıkıyor. Bu bir disipline dönüyor.
Hı hı.
Disipline döndüğü zaman da çocuk oyuncu olduğunu fark ediyor ve profesyonelleşme süreci başlıyor. Başlamasıyla beraber zaten bir bakıyorsunuz 27-28'ler olmuş. Yani her zaman güncelliğini korumak zorunda.
Hı hı.
Aktif olarak da oynamadığı zamanda da.
Yani bir yaşam tarzı haline gelmesi lazım gibi anladığım kadarıyla.
Evet, kesinlikle. Yani bıraktığı anda gerçekten bir gün bile bu işe emek vermezse, yani bunu bir oyun oynamak olarak düşünmeyelim.
Hı hı.
Bunu çok farklı fikir olarak da koçlar var, analistler var. Bu analist bir gün çalışmaması demek, bu takımın bir hafta geri gitmesi demek. Bu bir hafta geri gitmek de kabul edilebilir bir durum değil. Yani bu Gaye'nin de bildiği üzere bir futbolcunun antrenmana gitmemesi gibi bir şey.
Hı hı.
Bu analist her gün çalışmazsa, oyuncusuna yenilikler üretmezse ve bu oyuncu da refleksif olarak gerilerse otomatik olarak yedeğe çekiliyor ve süreç, daha doğrusu toplum biraz daha agresif bu konuda.
Hı hı.
Üstünü çok çabuk silebiliyorlar. Hani çok yetenekli çocuklar var, çok yetenekli gençler var ve bu süreçte akademiler kuruluyor.
Hı hı.
Bootcamp'ler açılıyor. Bunların yanı sıra bu süreçte bu şekilde hızlı hızlı devam ediyor.
Anladım, tamam. Peki, biraz da aslında maddi kısımdan bahsetmek istiyorum. İşin eğlencesi, tutkusu bir yana. Kazandıkları ücretler belli midir futbolcuların? Önce sana sorayım. Yani belli bir aylık gelir vardır diyebilir miyiz?
Yani kesin ve net şu kadar alıyorlar diyemeyiz.
Hı hı.
Çünkü evet, stadyumların ya da takımların futbolculara her ay ya da her maç ödedikleri bir ücret var. İşte o maçtaki performansına göre.
Hı hı.
Ama bunun ekstraları da var artık günümüzde. Yani sponsorluklar var. Yani bir futbolcu şu an şampuan reklamlarında oynayabiliyor ya da yani kendi alanıyla alakasız noktalarda artık reklam yapabiliyor.
Hı hı.
Bunun da gelirleri var. Ayrıyeten stadyumların aldığı sponsorluklar da var. Yani akla hayale gelmeyecek ama bir noktada artık sporla bağdaştırabileceğimiz birçok konu var. Ve bu noktada da belli bir ücret söylemek mümkün değil.
Evet.
Yani çok fazla şu an gelir kapısı var. Ama şunu söyleyebilirim, bu işten çok düşük miktarlarda kazanabilirsiniz, çok yüksek miktarlarda kazanabilirsiniz. Yani markalaşmış bir futbolcuyla altyapıda oynayan ya da normal düzeyde oynayan bir futbolcunun aldığı ücret aynı diyemeyiz.
Hı hı.
Zaten geçenlerde de hepimizin bildiği çok popüler bir marka olan, şu an marka ismi vermeyelim burada ama Ronaldo ve Messi'nin bir çalışması olmuştu.
Hı hı.
Yani tıklanma rekorları kırdı. Buradan bile anlayabiliriz.
Evet. Evet. Yani çok değişken diyorsun.
Aynen öyle.
Birçok kişinin performansına göre değişkenlik gösteriyor.
Evet.
Peki e-sporda durum aynı mı? Benzer şekilde bir net gelir var mı yoksa yok mu? Kişinin becerisine göre de değişen bir kazancı mı oluyor?
Bu konuda gayet mutmainiz diyebilirim. Neredeyse aynı şeyleri söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü yeni başlayan bir çocuğun 27-28 yaşında bir koçla, bir takım sahibiyle ya da IGL dediğimiz in-game leader'la aynı maaş almaları söz konusu bile değil.
Hı hı.
Yaşla sabitleyelim, tecrübeyle sabitleyebiliriz bu durumu ama brüt bir rakam herkes gibi diyelim. Hani üstü kapalı konuşalım biraz daha.
Anladım. Tamam. Çok teşekkür ederim. Peki son olarak şunu sormak istiyorum ikinize de. Biliyorsunuz Katar'da oynanan FIFA Dünya Kupası var şu an ve birçok teknolojik yenilikten de faydalanılmış aslında bu maçlar esnasında. Az önce Duhan da değindiği gibi böyle bir dünya şampiyonası e-spor için de gerçekleştirilmiş önceki senelerde. Şunu merak ediyorum. Acaba ilerleyen senelerde bu iki alanı tam anlamıyla iç içe görebilir miyiz? Yani sahalarda, statlarda oynanan futbol bir süre sonra dijital ekranlarımızda artık oynanmaya, oraya yani komple o alana geçebilir mi? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya şöyle söyleyeyim, şu anda zaten futbol, yani stadyumlarda parkeler kuruluyor ve bu stadyumlarda seyirci gibi insanlar oturup maçları izleyebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bahsettiğim 2017 Worlds'te 84 binlik Wembley Stadyumu sadece 2000 kişilik bölümü, yani saha kısmına platform kuruldu ve bu platform 82 bin kişi tarafından izlendi.
Hı hı.
Aslında spor, iyi spor, futbolun içinde diyebilirim.
Hı hı.
Futbol sahalarında diyebilirim. Ama tabii ki de değişkenlik gösteriyor ama hiçbirisi bir futbol, bir basketbol kadar popüler olamayacak bence, benim kendi görüşüm. Ama bunu da zaman gösterecek diyelim.
Anladım. Sen ne düşünüyorsun peki Gaye?
Ben de şöyle söyleyebilirim. Doğan'ın son cümlesine çok katılıyorum. Yani futbolun ya da diğer sporların, yani fiziki sporların aslında bir popülerliği var.
Hı hı.
Şimdi futbol dediğimiz 19. yüzyılda modern futbol olarak aslında ondan bahsedeyim ben size.
Hı hı.
Popülerleşmeye başladı. Düşünün 19. yüzyıldan bugünümüze kadar hala aynı popülerliğini koruyor. Hala milyonlarca kişi tarafından takip ediliyor.
Hı hı.
Ve günümüzde yani hala takımlar artıyor, oyuncular yetiştiriliyor. Yani ucu bucağı yok gerçekten bu sektörün. Büyük bir sektör. Yani 90 dakika boyunca bir seyirciyi kilitli tutuyorlar. Yani bu bence çok büyük bir olay. Tabii ki e-sporda da böyle ilgiyle takip ediliyordur. Ancak yani futbolun gerçekten ayrı bir olayı var. Yıllardır popülerliği hala aynı.
Hı hı.
Ama yine az öncelerde de bahsettiğim gibi üç büyük takımın işte Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin artık e-spor takımları var. Bu da bence çok sevindirici bir durum.
Hı hı.
Teknolojiye ayak uydurmaları, bünyelerine böyle bir şey eklemeleri bence çok güzel bir durum. Ve umarım o sektörde de aynı şekilde gelişir.
Çok teşekkür ederim. Bu programa katıldığınız için de çok teşekkür ederim. Verdiğiniz değerli cevaplar için de çok teşekkür ederim. Ben çok keyif aldım. Çok keyifli bir program oldu. Evet sayın seyirciler, bir karşı karşıyanın daha sonuna geldik. Bugün Gaye ve Duhan konuğumdu. E-sporu konuştuk. Spor dünyasında yenilikleri, getirilen yeniliklerden konuştuk. Neler değişmiş orada, onlar üzerine değindik. Kazançlardan bahsettik. Profesyonellik süreçlerinden nasıl bir altyapı gerektiğinden bahsettik. Haftaya yine aynı şekilde aynı saatte karşınızda olacağız. Vedik astrolojisi ve Batı astrolojisini karşılaştırıyor olacağız bu sefer. Kaçırmayın derim. İyi akşamlar diliyorum efendim. Sağlıcakla kalın.